Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yoksa siz de benim gibi aynaya baktınız ve yılların getirisi, çizgiler, kırışıklıklar, sarkmalar, renk uyumsuzluğu, yani cildinizden memnun değilsiniz. O zaman hemen acilen bir bakım yapmamız gerekiyor. Cilt bakımını evlerimizde doğal olarak kimyasallardan uzak bir şekilde hazırlayıp cildimizi mutlu edelim. Bu videonun içerisinde sizlerle birlikte muhteşem dört ürün hazırlayacağız. Tonik, iksir, muhteşem bir maske ve tabii ki serum niteliğinde bir gece kremi. Lütfen hala abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Ve lütfen yorumlarda bizlere nerelerden katıldığınızı, bir sonraki videoda neler görmek istediğinizi, şikayetlerinizi, memnuniyetlerinizi, her şeyi yazabilirsiniz. Hadi şimdi yapım aşamasına geçelim.
Arkadaşlar, eğer evlerinizde doğal olarak kimyasallardan uzak bir şekilde cilt bakımı yapmak istiyorsanız şimdi yapacağımız karışımı muhakkak yapmalısınız. Gerekli olan malzemelerimiz keten tohumu, defne yaprağı, pirinç ve iki yüz mililitre su. İçerisinde barındırdığı yüklü miktardaki omega üç, E vitamini ve bir sürü güzel vitamin sayesinde cildimiz üzerinde muhteşem etkileri var. Hemen şöyle kabıma üç tatlı kaşığı keten tohumunu alıyorum. Ve işte pirinç. Asyalı kadınların cilt üzerinde etkilerinden dolayı kullandığı pirinci lütfen siz de bütün formüllerinize dahil edin. üç tatlı kaşığı ilave ediyorum. Ve işte yüzyıllardır cilt üzerinde muhteşem etkilerinden dolayı kullanılan defne yaprağı. Hemen şöyle bütün olarak koyuyorum ben. Sevgili arkadaşlar, ne kadar çok koyarsanız inanın bana o kadar güzel etkileri olacaktır. Ve işte iki yüz mililitre içme suyunu da ilave ediyorum. Şimdi bu karışımı yaklaşık on dakika kadar kısık ateşte kaynatacağız. Sevgili arkadaşlar, iksir niteliğinde olan jelimiz ocak üzerinde yavaş yavaş kaynarken biz diğer taraftan karpuzlarımızı ezip suyunu çıkaracağız. Yaz aylarının vazgeçilmez meyvesi karpuz. Sevgili arkadaşlar, içerisinde bulunan vitaminler Tahmin edemeyeceğiniz kadar cilt üzerinde etkileri var. Mutlaka karpuzun içinden, suyundan ve hatta karpuzun kabuklarından istifade edin. Çöpe atmadan önce lütfen cildinizde şöyle bir dolaştırın. Gerçekten çok işe yaradığını gözlerinizle göreceksiniz. Şansıma benim karpuzum çekirdeksiz. Onun için şöyle küçük küçük doğruyorum. Süzgeçten eze eze suyunu çıkartıyorum. Hatta şöyle bir bardak altıyla da dikkatli bir şekilde ezebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz tabii ki.
Arkadaşlar,
İşte iksir niteliğindeki jelimiz hazır. Bu jeli bir süzgeçten geçirmek çok zor olacaktır sevgili arkadaşlar. Hiç tavsiye etmem. Ya bir tülbentten destek alın ya da benim gibi şöyle bir çorap parçası kullanmanız gerçekten daha iyi olacaktır. Şöyle gerdim ve şöyle içeriğimi boşaltıyorum. Ve hemen şöyle kolayca süzeceğim. Ve işte muhteşem jelimiz hazır. Ben hemen şöyle bir şişeye aktaracağım sevgili arkadaşlar. Daha sonra formüllerimde yine kullanacağım. Aloe vera jeline alerjiniz varsa, formüllerinize katamıyorsanız, dokusundan falan hoşlanmıyorsanız ya da lütfen bu şekilde bir jel hazırlayın, kullanın. Dolabında üç hafta saklayabilirsiniz. Lütfen üzerine son kullanacağınız tarihi yazın. Sonra <laughs> bozuk halde kullanmayın. Sevgili arkadaşlar, ilk önce toniğimi hazırlamak istiyorum. Karpuz suyumdan dört yemek kaşığı kabıma alıyorum. Ve tabii ki iksirimden de bir çay kaşığı yetecektir. Ve hemen üzerine gül suyu ilave etmek istiyorum. Tabii ki gül suyunu aynı oranda karpuz suyu kadar ilave ettik. Sevgili arkadaşlar, toniğimizi üç hafta buzdolabında saklayabilirsiniz ve lütfen her kullanımdan önce çalkalamanız iyi olur. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sıra geldi kremimize. Kremimizi hazırlamak için ilk malzemem aloe vera jeli. Özellikle geceleri kullanacağınız bu krem o kadar hoşunuza gidecek ki sık sık yapacaksınız.
Hemen aloe vera jelimden şöyle bir tatlı kaşığı kadar kabıma alıyorum. Eğer bu jeli hazırlamadıysanız lütfen aloe vera jelinden iki tatlı kaşığı koyun. Eğer aloe vera jeli kullanmayacaksanız ve bunu yaptıysanız lütfen bundan iki tatlı kaşığı koyun. Ben iksirimi de ilave ediyorum, bir tatlı kaşığı. Hemen şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar karpuz suyumdan da ilave ediyorum. Ben özellikle E vitaminini vitamininden ziyade bütün formüllerime formüllerimin ömrünü iki hafta uzatsın diye koyuyorum. Lütfen bunu dikkate alın. Eğer E vitamini yoksa koymayın ama o zaman yaptığınız kremlerin kullanım tarihleri öne gelir. Onu lütfen unutmayın. Ben şöyle iki kapsül E vitamini kullanacağım. Hemen bir iğne yardımıyla delip formülümüze katıyoruz. Keten tohumu yağı tercih ediyorum besleyici yağ olarak. Çünkü içerisinde barındırdığı omega üç ve E vitamini benim cildime çok iyi geliyor. Eğer sizler başka bir yağ tercih ediyorsanız lütfen besleyici yağ olarak evinizde kullandığınız diğer yağlardan da kullanabilirsiniz. Şöyle hemen bir tatlı kaşığı dolu dolu keten tohumu yağını ilave ettim. Şimdi bu karışımı güzelce homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok katı bir krem kıvamında değil. Eğer daha katı bir şekilde kullanmak istiyorsanız lütfen aloe vera jeli ya da bizim iksirimizden bir tatlı kaşığı daha ilave edebilirsiniz. Ama ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Sizlere de bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve kremimi hemen kapaklı cam bir kavanoza aktarıyorum. Sevgili arkadaşlar, serum niteliğindeki bu kremi üç hafta boyunca buzdolabınızda muhafaza edebilirsiniz. Zaten bir saat sonrasında biraz daha katı bir hal alacaktır. Onun için bence bu kıvam iyidir. Lütfen bu kıvamda kullanmayı sizler de tercih edin. İlk defa kullanacaksanız lütfen bilek içerisinde bir alerji testi yapın. Tabii ki her zaman önerdiğim gibi. Bir on beş yirmi dakika bekleyin. Kötü bir reaksiyon görmezseniz yüzünüzde, cildinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve işte şimdi sıra maskemize geldi. Sevgili arkadaşlar, biraz önce iksirimizi hazırladığımız içeriği, yani keten tohumu, pirinç ve defne yapraklarını Şöyle öğütme kabıma alıyorum. Sevgili arkadaşlar, benim cildim alışık defne yaprağına ve ben onun cildim üzerindeki peeling etkisine bayılıyorum. Onun için ben yaprakları dahil ettim. Sizler içerisinden çıkartabilirsiniz. Hemen kabımın kapağını kapatıp güzel bir şekilde öğütüyorum. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde öğütüldü. Hemen karpuz suyunun üzerine bu içeriği alıyorum. Bunun içerisine başka hiçbir şey koymanıza gerek yok. Bu şekilde güzel homojen bir kıvam alana kadar karıştırın. Ve işte maskemiz kullanıma hazır. Hadi şimdi hemen uygulamaya geçelim.
Sevgili arkadaşlar, hemen uygulamaya geçmek istiyorum. Tabii ki ilk önce toniğimizle başlamak istiyorum. Bir temizleme pamuğu alıyorum. Hem cildimde güzel bir temizlik olsun, hem de toniğimiz gözenekleri açıp içlerini güzelce temizlesin diye toniğimizi sürüyoruz. Bir hatırlatma daha, buzdolabında iki üç hafta rahatlıkla muhafaza edebilirsiniz. Lütfen çıkarttıktan hemen sonra çalkalayın ve yüzünüze öyle tatbik edin. Ve işte şimdi sıra maskede. Ve işte beş dakika geçti ve kurudu. Hemen üzerine maskemi uygulamak istiyorum. Lütfen bütün cildinize yayın. Göz etrafına sürerken dikkatli olun. Bütün cildinize sürün. Sevgili arkadaşlar, tabii ki geriye kalan kısmı lütfen kapaklı cam bir kavanoza koyun ve buzdolabında bir hafta muhafaza edin. Bir hafta boyunca iki üç kere kullanırsınız. Ben peeling etkisini çok seviyorum. Onun için lütfen cildinizde iki üç dakika boyunca şu şekilde bir peeling yapın. üç dört dakika peelingden sonra lütfen bu şekilde bekleyin. Eğer bu şekilde beklemek sizi rahatsız edecekse şöyle tuvalet kağıdı olabilir, mendil olabilir, hiç fark etmez. Şöyle komple bütün cildinizi örtün.
Bu şekilde toplamda yarım saat bekleyin. Yarım saat sonra gelin beraber yıkayalım. yirmi dakika sonra şöyle mendili, böyle çok pratik oluyor sevgili arkadaşlar. Bunu gerçekten öneririm. Hem hiçbir yer batmıyor, hem gerçekten çok pratik oluyor. Şu şekilde güzelce toplayalım. Önce ılık suyla, sonra da soğuk suyla en önce bir şu atıkları bir temizleyelim. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde yıkadık. Daha ıslakken ben şöyle lifli sabunlardan kullanıyorum. Çok memnunum. Sizlere de tavsiye ederim. Cildinize uyan, cildinize faydası olan muhakkak bir çeşidi vardır. Lütfen onu tespit edin ve onu devamlı olarak kullanın. Ben hem sabahları yüzümü yıkarken hem akşamları yıkarken mutlaka kullanıyorum. Öncelikle şöyle bir sürüyorum ve sonrasında biraz ıslatıp şu şekilde hem bir peeling hem de güzel dipten bir temizlik sağlıyorum. Ben gözlerime de yapıyorum ve hemen yıkıyorum. Sevgili arkadaşlar, önce ılık, sonra da buz gibi bir suyla cildime şok etkisi verdirip güzelce de kuruluyorum. Ben bu hisse bayılıyorum. Sevgili arkadaşlar, o kadar güzel, pürüzsüz ve o kadar duru bir halde ki şu anda. Ama tabii ki biliyorsunuz bu tür bütün işlemleri lütfen geceleri yapın. Şu anda o kadar savunmasız, o kadar duru, o kadar temiz oldu ki güneş ışığına eğer dışarıya çıkarsak inanın güneşin bütün o zararlı ışınları bu cildimize çok zarar verir. Onun için lütfen geceleri yapın. Evet sevgili arkadaşlar, ışıl ışıl parıl parıl sizler de yaptıkça, denedikçe gerçekten hoşunuza gidecek, bunu biliyorum. Güzel bir enerji veriyor hem cildime hem de benim moralimi düzeltiyor. Serum niteliğindeki şu gece kremimizi de sürelim. Buzdolabında üç hafta boyunca muhafaza edebilirsiniz. Bütün cildinize, çok fazla göz içerisine girmeyin. Göz altı, göz üstü, göz kapakları da dahil bütün cildinize uygulayabilirsiniz.
Ben bunu sürdükten sonra bu şekilde yatıp uyuyabiliyorum. Beni rahatsız etmiyor. Ama eğer içerisinde bulunan karpuz sayesinde hafif bir yapışkanlık söz konusu oluyor. Ama kuruduktan sonra tamamen gidiyor. Buna emin olun. Deneyin, göreceksiniz. Eğer bu sizi rahatsız ederse lütfen akşam saatlerinde sürün, yatmaya giderken yıkayın, temizleyin. Üzerine başka bir şey sürmenize gerek yok. Yatın, uyuyun. Ama dediğim gibi ben bu şekilde yatıyorum. Sabah kalktığımda yüzümü yıkıyorum ve rutin diğer bakım ürünlerimi kullanıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi evlerimizde doğal bir şekilde kimyasaldan tamamen uzakta çok güzel bir bakım seti hazırladık. Umarım hayatınıza dahil edersiniz ve memnun kalırsınız. Bakalım bir sonraki videoda ne hazırlayacağız? O zamana kadar hoşça kalın.